Arkadaşlar merhabalar. 11. sınıf edebiyat dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlığı yapıyoruz birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca videonun açıklama kısmına 11. sınıfın diğer dersleriyle ilgili yazılı hazırlık videolarını bırakıyorum. Onları da izleyebilir ve yazılı hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. Örnek bir yazılımız var. 20 test sorusundan oluşuyor. Bunları birlikte çözeceğiz ve yazılı hazırlığımızı tamamlayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Bu parçada söz edilen edebi dönem aşağıdakilerden hangisidir? Bu dönem şiiri hem içerik hem de biçim bakımından yenilenmiştir. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir anlayışı hakimdir. Şiirlerde ölüm, yokluk, hiçlik, doğa gibi bireysel konular işlenmiştir. Bu edebi dönem Tanzimat ikinci dönemdir. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir sözünden de çok açık çıkarabiliriz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun şiirinde işlenen ana temalardan biri değildir diyor. Servet-i Fünun döneminde bunalım, hüzün, karamsarlık, hayale kaçış işlenmiştir. Ancak yaşama sevinci işlenmemiştir. Cevabımız Adana'dır. Evet, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi gerekir? Duygu ve hayallerin nazım biçimi, ölçü, nazım birimi gibi unsurlara bağlı kalınmadan şiirsel bir üslupla düz yazı şeklinde dile getirilmesine biz mensur şiir diyoruz. Şiirsel bir üslupla düz yazı biçiminde. Mensur şiir. Evet, şimdi dördüncü sorumuza bakıyoruz. Bu şiirin teması aşağıdakilerden hangisi verilmiştir? Şiirimize bakalım. Turan'ın bir ili var ve yalnız bir dili var. Başka dil var diyenin başka bir emeli var. Burada dilde birlik üzerine durulmuş. Altında çizdiğim üzere cevabımız Bursa'dır. 5'e bakıyoruz. Türk şairi, milli şair sıfatlarıyla anılan Servet-i Fünun döneminde hece ölçüsü ve sade dille yazdığı şiirlerini Türkçe Şiirler adıyla kitaplaştıran, Türkçülük hareketinin öncülerinden sayılan şairimiz Mehmet Emin Yurdakul'dur. Şairlerin sıfatlarını, lakaplarını mutlaka bilmeniz gerekir. Mehmet Emin Yurdakul Türk şairi ve milli şair olarak anılmaktadır. Ve Türkçe Şiirler adıyla da kitabı vardır. Türklük hareketinde öncüleri arasında sayılır. Şimdi 6. sorumuza bakıyoruz. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygundur demişiz. Milliyetçilik ve Türkçülük akımı edebiyatımızda önce hangi düşünceyle girmiştir? Dilde Türkçülük düşüncesiyle girmiştir. Evet. 7'ye bakıyoruz. Cumhuriyet döneminde düşünceleriyle öne çıkan, felsefeye yakınlığı dolayısıyla filozof olarak tanınan şairimiz Rıza Tevfik Bölükbaşı'dır.
Bu cümlede boş bırakılan yere sırasıyla hangileri getirilmelidir demişiz. Şöyle bir bakalım. Nokta nokta demişiz. Tevfik Fikret ve Mehmet Akif'in aksine Nazmı Nesir'den uzaklaştırmış, mısra benim haysiyetimdir diyerek nokta nokta anlayışını benimsemiştir demişiz. Yahya Kemal, Tevfik Fikret ve Mehmet Akif'in aksine Nazmı Nesir'den uzaklaştırmış ve mısra benim haysiyetimdir demiştir. Ve saf öz şiir anlayışını benimsemiştir. Cevabımız Denizli'dir. Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren, milli edebiyat döneminde aşağıdaki edebi topluluklarından hangisi tarafından temsil edilmiştir? Beş hececilerdir. Bu cümlede boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Sanata aruz ölçüsüyle başlayan hecenin beş şairi nokta noktanın etkisiyle aruz ölçüsünü bırakarak hece ölçüsünü kullanmaya başlamışlardır. Hecenin beş şairi kimin etkisiyle aruz ölçüsünü bırakmış ve hece ölçüsüne başlamıştır? Ziya Gökalp'in etkisiyle. Evet, cevabımız Ziya Gökalp olacak. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? Şimdi bakıyoruz kısaltmaları. TMO'nun demiş. Kısaltmalarda kısaltmanın açılımından sonra kesme gelip şeklinde o şekilde okumuyorduk. Nasıl? Direkt kısaltmanın ardına ek eklememiz gerekiyordu. Dolayısıyla TMO'nun doğrudur. DTÇF'Y doğrudur. MEP'in doğrudur. TCDD'nin doğrudur ama DBT'nin olmaz, açılımına getirilmez. DBT'nin denmesi gerekiyordu. Dolayısıyla bu yanlış, yazım yanlışı vardır. 12'ye bakıyoruz. Öğretici, nesnellik, gerçeklik, kanıtlama kavramları aşağıdaki edebi türün hangisiyle ilgilidir demişiz. Makaledir arkadaşlar. Söyleşi, deneme, günlük ve köşe yazısında öğretici olması, nesnel olması, kanıtlanması gibi kavramlar yoktur. Evet, aşağıdaki düşünce yazılarından hangisi nitelik bakımından diğerlerinden farklıdır demişiz. Makale ne dedik? Kanıtlanması gerekir, nesnel olmalıdır. Dolayısıyla cevabımız Edirne diğerlerinden farklıdır. 14'e bakıyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Toplumsal, sanatsal, bilimsel ve daha birçok konuyu açıklayıcı, yorumlayıcı ve ispatlayıcı bir yaklaşımla anlatan, derinliği olan, ciddi bir üslupla yazılan gazete ve dergi yazılarına biz makale diyoruz.
Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Buluş ve araştırmalara yer veren dergilerde yayınlanan nokta nokta makalelerde bu konuyla ilgili verilere, dipnotlara, akademik bilgi, belge ve bulgulara sıkça yer verilir. Buluş ve araştırmalara yer veren bir dergi ise edebi, siyasi, sosyal ve kültürel makale yoktur içinde, değil mi? Nasıl makaleler vardır? Bilimsel makaleler vardır. Evet, bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir demişiz. Türk Edebiyatı'ndaki ilk makale olan demiş. Türk Edebiyatı'ndaki ilk makalemiz Mukaddime'dir. Dolayısıyla cevabımız direkt çıktı aslında Deniz olarak ama bakalım. Tanzimat'ın önemli sanatçılarından kim tarafından yazılmış Mukaddime? Şinasi tarafından yazılmıştır. Ve nokta nokta adlı gazetede yayınlanmıştır demişiz. Tercüman-ı Ahval gazetesinde yayınlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi makale türündeki bir yazının konusu olmada iyi bir tercih değildir? Şimdi nüfus planlamasının önemiyle ilgili makale yazılabilir, bilgilendirici bir makale. Tarımda teknolojinin yeri yazılabilir, tıpta bilimsel gelişmeler yazılabilir, tarihten geleceğe Türk dili yazılabilir. Ama Türkiye-İstanbul futbol karşılaşması makale için uygun bir konu başlığı değildir. Daha çok köşe yazısı, fıkra tarzındaki yazılardır bunlar. 18'e bakıyoruz. Yukarıdaki yazarlarla özdeşleşen tür aşağıdakilerden hangisidir? Yazarlarımız kim? Ahmet Rasim, Refik Halit Karay, Haldun Taner, Mümtaz Soylan makale ile özdeşleşmiştir. Aşağıdakilerden hangisi makale yazarının özelliklerinden biri değildir? Makale yazarı kendi alanında evet uzmanlaşmış olmalıdır. Zengin ve geniş bir kültüre sahip olmalıdır. Olayları tarafsız bir biçimde değerlendirebilmelidir. Az önce de nesnelliği üzerinde durmuştuk zaten. İleri sürdüğü tezi güçlendirip kanıtlayabilmelidir. Kanıtlamasının üzerinde de durmuştuk. E şıkkına bakıyoruz. Güncel olayları günü gününe takip etmelidir. Hayır, makale yazarının güncel olayları günü gününe takip etme gerekliliği yoktur. Bakalım. Parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygun olur? Nokta nokta demişiz. Tüm dünyada gazeteyle birlikte doğmuş ve gelişmiş bir yazı türüdür. Konularına göre çeşitli ayrılır. Sanat, bilim, siyaset. Bu konularla ilgili görüş ileri sürmek, görüşleri savunmak ve desteklemek amacıyla yazılır. Yazar anlatımına kişisellik katmaz, nesnel bir tavır takınır. Cevabımız makale olacak arkadaşlar. Hepinizin sınavından şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.